Şimdi biz Sabah ile çok merak ettiğimiz bir şey var İbrahim Bey.
Şimdi o zaman o şimdi
Çok özür dilerim. Ben İzmir'im.
temsili İzmir.
Temsili İzmir'im.
İzmir'deki hanım.
Tamam mı?
Siz şimdi...
Şöyle geliyorum. Olamam da yani mesal. Yani bunu biz canlandırmak istiyoruz.
Hayır canım. Şimdi hayır. İbrahim Bey nasıl evlenme teklif edeceğini İzmirli hanımefendiye biz daha görmediğimiz için. Şimdi Lerzan İzmir'deki sizin aşkınız.
Heh, İzmir'im.
Ver.
Bu İzmir mi şimdi?
Bir dakika dur.
Ben İzmir'im. Siz Ankara.
Hayatta hiç benzemiyorsun.
Lerzan ver tek taşını.
Tamam. Bir dakika.
Bütün duygularım öldü.
Bir şey söyleyeyim.
Bütün...
Yazıklar olsun.
Tek taşını değil de şu alyansı ver.
Bir dakika dur.
Ha, alyansı ver.
Alyansı. Ben hiç evlenme teklifi almadım. Şimdi ben İzmir'im. Bir canlandırma yapıyoruz.
Şimdi siz evlenme teklif edin ona.
Şu siz bana aldınız. Ay ne güzel. Heh. Evet.
Temsil.
Abicim şimdi bu olmadığı için nasıl edeceğim?
Şimdi ben oyum.
Hayır, şimdi bu İzmir.
Nasıl?
Siz bu kadar film çektiniz.
Öyle mi göreyim yani?
Bu kadar film çektiniz. Bu kadar dizi.
Ha öyle mi göreyim yani şimdi?
Evet.
Göremiyorum, nasıl edeyim?
Ama gör mesela ben oyum, tamam mı? Ben oyum. Hadi. Hadi ya.
Hayatım, hayatım benimle evlenir misin? <laughs>
Ay bu kadar mı?
Hayır. Bu teklife hayır.
Ya ama onu...
Ya İbrahim Bey lütfen ne olur çok
Bir daha söyle.
Ya şimdi olmazsa nasıl söyleyeyim abi?
duygusal yapın.
Bak, eğer ki benimle evlenirsen seni Urfa'ya götürürüm.
Çiğ köfte yer miyiz?
Seni Amerika'ya götürürüm. Seni Honolulu adalarına götürürüm.
Adamın içinde o Urfa bitmiyor.
Evet. Evet.
Ay ne çabuk.
Evet.
Evetsin.
Evet.
O dedi.
Ha, o ne diyeyim? Ne diyeyim?
O da der mi acaba evet?
Der. Şu anda yemin ediyorum İzmir'e sesleniyorum. Bu adam kaçırılmaz.
Evet, şimdi sen onun ruhuna, onun zaten enerjisine gir.
Ruhuna girdim şu an.
<laughs> Onun enerjisine girdi.
Girdim. Ben de şimdi onun adına konuşuyorum. İbrahim'cim benim de aklım sende.
Bir dakika, bir dakika.
Seni çok özlüyorum.
Şöyle bir dakika, bir dakika dur. Şöyle, dur bir dakika, hayır.
Dur ayol, bir ruhuna girdim, çıkartma beni ruhuna.
Şöyle boydan çeker misiniz Lerzan'ı lütfen?
Lütfen bir dakika. Ama bak şu anda konsantrasyonumu, şu an
Ama şu ayak...
Abi flycam, statikem yok mu?
ben şu an oğlum
Gelsin şuradan çeksin rica ediyorum ya.
Ama olay orada zaten.
bir izin verin, gözünüzü seveyim.
Film yapalım burayı. Burayı film yapalım.
Bir evlenmeyi bile teklif ettiremedin yani.
İbrahim. Ay ama Serdar bir dakika müsaade edin.
Bir evlenme.
Steadicam şöyle gel.
İzmir'in ruhuna giriyorum şu anda. İbrahim ne söyleyeceksen söyle artık.
Geliyor müzik geliyor. Dur Lerzan, duygulanın biraz.
İşte başladı başladı, sus.
Söyleyeyim mi, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi, söyleyeyim mi? Söyle, söyle. Seni seviyorum, seni seviyorum. Söyleyeyim mi, söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi, söyleyeyim mi? Söyle.
Söyle İbrahim. Ne istiyorsun benden? Niye konuşmak istedin? 3 aydır seni görmüyorum.
Yalancı. Televizyonda da mı görüyorsun?
Televizyonu izlemiyorum özlerim diye.
Özlersin diye.
Evet, 3 aydır küsüz ya, beni aramıyorsun. Televizyonu da izlemiyorum özlerim diye.
Abi ben fenalaştım, çıkıyorum ben.
Ayol İzmir'i
Bir dakika dur.
Ay bir
Ha?
canlandırıyorum, bir sus.
müsaade edin ayol, adam edecek.
Tamam ama biraz böyle şey ol, işten ol ya.
Kızım Polat'ın dolduruşuna gelme, kalk yerinde otur.
Ya bir dakika, İbrahim Bey evlenme teklif edeceksiniz. Burada çok önemli.
Ay ne kadar...
Süper, süper bir tiyatro olacaktı.
Yüzük parmağımda kaldı.
Ay nasıl havaya girdi değil mi bizimki?
Beceremediler. Lerzan girmişti havaya.
Yüzük parmağımda kaldı.
Evet.
Lerzan o sesi biraz geri çeksene deminki gibi. Çok güzeldi. Vallahi bak orkestra fenalaştı orada.
Hadi Lerzan bir daha. 3 aydır seyretmiyorsun.
Bir durun, Allah'ınızı seviyorsanız bir durun.
30 saniye susamaz mıyız? Şunu izleyelim ne olur ya.
3, 2, 1 kayıt.
1, 2, 3, tık.
Yüzük elimde kaldı, yüzük.
İbrahim lütfen hadi.
İyi mi taşları? Ona göre kabul et.
Hadi.
Bir alkış, bir kıyamet.
Bravo.
İnşallah darısı İzmir'le İbrahim Bey'in başına. Hadi bir alkış. Ya böyle izlersin işte.
Sen çok iyiydin, çok iyiydin.
Konuş konuş konuş.
Hele senin o...
En kısa şey olacak. Gel otur, otur.
Lerzan
Oyunculuğuma biraz bir...
Çok iyiydin.
çok teşekkür ederim ayrıca.
İbrahim Bey ben teşekkür ediyorum.
Bana katlandığın için.
Estağfurullah. Şeref, şeref.
Lerzan bir şarkı söyler misin hayatım?